Şimdi bakın raporlar şöyle. İki tane rapor var elimizde. Birisi 15 Şubat'ta, diğeri 29 Şubat'ta alınmış numuneler.
Evet.
Şimdi bakın şüpheler nasıl gideriliyor? Yani bu rapor, ben niye bu davayı kaybedecekler diyorum. Yani tahmin ediyorum.
Evet, tahmin.
Bu arada iki rapor, iki farklı tarih, iki farklı şubesinden alınmış bu firmanın ve iki farklı ilçe tarım müdürlüğü tarafından alınmış.
Hı.
Yani bir ilçe tarım müdürlüğünün oyunu da diyemezler.
İki tanesi.
İki farklı ilçe tarım müdürlüğü, iki farklı tarihlerde ve iki farklı şubede ve iki farklı üründe.
Yargıda mı şu anda?
Yani birisi köfte, birisi de dana döner. Bunu daha önce de söyledik. Dolayısıyla burada evet bunu söylediğimde biliyorum yani yarın dava kaybedildiğinde bana kimse bir şey yapamaz. Firma da bir şey yapamaz. Ve tekrar söylüyorum. Lütfen bunu insanlar yanlış anlamasınlar. Ben bugün adalet bir karar vermiş, yürütmeyi durdurma. Mesela şimdi yayın, mesela abi yayını gizleme kararı verildiğinde bir dava hakkında yayın yapabiliyor musunuz burada?
Söyleyemiyorsun diyenler var. Söyle. Hayır.
Yok.
Ben de şu an aynı durumdayım. Yürütmeyi durdurma kararı var. Ya bakanlık açıklamıyor. Ben kimim ki? Ben sıradan bir vatandaşım.
Tabii tabii.
Peki bakanlığın
Mahkeme temyiz aşaması bitmiş.
açıkladığı temyiz aşaması bitmiş. Her şeyi açıklanmış olanlar mı?
Evet. O şekilde.
Peki sana bir şey soracağım.
Veya itiraz etmemiştir firma.
Sen de benle o görüşü paylaştın.
Şu an ediyordur abi. O da önemli bir detay.
Sen de katıldın. Tarım ve Orman Bakanı'nı neden yemek istiyorlar? Bu konuda çok cesur olduğu için mi? Sağlıksız gıda üreten firmanın üzerine gitmeye çalıştığı için mi? Kimi gıda firmalarını kayırmadığı için mi?
Bakın
Ki de gıda firmalarının gezilerine katılmadığı, onlardan gelen adeta rüşvetleri kabul etmediği için mi?
yani bundan belki birileri hoşlanmayacak ama bir önceki bakanımız benim kapımda yatıyor firmalar diye bundan övünüyordu yani. Bu bakan bey böyle bir bakış açısına sahip değil.
Çok tehlikeli ya. Kapımda yatıyor firmalar demek. Bunlar benim şeyim, istediğim ama şu Tarım Bakanı hakikaten bir açıdan çok büyük kudreti olan bir yer adam.
Ya her bakanlık kendi sahasında.
Yani şu tarım şirketi şeyi çok ama tarım yani gıda şirketi çok Türkiye'de. Sen istediğin gıda şirketini abad edersin, istediğini rezil rüsva edersin.
Tamam mı? Tabii yargı yolu var.
Bu arada şunu da söyleyelim.
Ama tabii çok darbe yer.
Bakan Bey'in tabii önceki dönemi, bakan yardımcılığı dönemi de var ama bu benim fikrim değil. Teknik olarak bu işin içinde olan ve çeşitli Tarım Bakanlığı'nın çeşitli kademelerinde çalışan birçok insan çok doğru işler yapıldığını teyit ediyorlar.
Bürokratların,
Yani herkes yapılanlardan memnun fakat bir memnun olmayan bir taraf var. Onlar da işte bu usulsüzlükleri yapan firmalar.
gıda firmaları
Bugün her firma şu an bıçak sırtı. Çünkü yarın kapısını çalıp bir numune alacağım diyen bir gıda kontrolörü gelebilir.
dediğin
Buradan hatta bakanlığa çağrı yapalım.
şey yap.
Şu an bu tağşiş listelerinin en kritik ayağı da sahada çalışan genç arkadaşlarımız. Sakın çok dikkat etmeliyiz. Onlara sahip çıkmak lazım.
Kesin.
Evet.
Hiçbir şekilde onlara
Onlar çok önemli. Bir de onlar numune isteyenlerin üzerine terör uygulanabilir.
numune istediği anda vermek zorunda firmalar.
Peki orada hazırını hazırlayıp verirse
Hayır, kendisi görerek alıyor zaten. Yani orada bakın hiç, orada saha elemanlarından benim hiç şüphem yok.
rastgele alması lazım.
Tabii ki insan İnsanın her türlüsünü bilemeyiz. Fakat ben sahadaki bu arkadaşlara kesinlikle güvenilmesi ve onların desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Umarım bakanlık onlarla ilgili ayrı bir önlem alıyordur.
Ama işte orada şey de bence Tarım Bakanlığı'nda Adalet Bakanlığı, çünkü rüşvete çok açık bir durum. Kabul et.
Bu arada bir firma şunu diyemez. Ben sana şu an numune vermek istemiyorum diyemez.
Rüşvete çok açık bir durum. Yani ya da hazır elinde numune vardır.
Almak zorunda.
Hani uyuşturucu kullananlar mesela uyuşturucu kullanmadıkları sıra işerler, doldururlar. Uyuşturucu amatemden istendiğinde onu verirler. Buyurun idrarım diye. Ne zamanki idrarı temizken olan idrarı. Halbuki kokain, eroin.
Şimdi yanımda yapacaksın o idrarı derim bana.
Tabii yanımda yapıp vereceksin diyeceksin.
Tabii.
İşte yanında alıyorlar abi.
Bu gıda firmalarında da böyle.
Yani dönerden idrar gibi değil ama <laughs> ya almak zorundalar abi.
Kesin mi bu? Kesin mi? Açık konuş. İbrahim Yumaklı'yı tasfiye etmek mi istiyorlar?
Yani gelen tepkilerden anlaşılan o ki rahatsızlar. Ben bilemeyeceğim ama. Yani şimdi öyle bir şey soruyorsunuz ki Rasim Bey, ben böyle devletin üst kademelerindeymişim gibi.
Değil.
Ben sıradan bir vatandaşım.
Hayır, hayır, hayır. Şu açıdan sen gıda firmalarının hepimizden iyi tanıyorsun.
Bana gelen tepkiler bile, yani bize gelen tepkiler bile bu hafta bir baskı vardı. Yani hiçbir firma, çünkü ya bizim üstümüzde de vardı abi.
Bakalım üzerine.
Çünkü hiçbir firma bu yayınlardan memnun değil. Yani bu aykırılıkları yapan firmalar. Dediğim gibi abi kimse özür dilemiyor. Ya çok acayip bir hafta yaşıyoruz. Acayip bir dönem yaşıyoruz. Yani göz göre göre bunlar yapılmış. Eskiden reddedilirdi. Özür falan dilenirdi. Utanıldı işte.
Bak çok
Gurme gıda piyasadan çekildi. Bakın bu da bir duruştur yani.
Tabii canım, herhalde ya, ben hata yaptım.
Bakın şu an biz bu duruşu da göremiyoruz. Aradan 5 yıl geçmiş. Bu duruşu gösteren firma da yok.
çok önemli.